<laughs> ben çekince yemeği bırakıyor. Poz ver poz. poz öyle bak. Ye ye. Sırgın ye. Bak, ye. Özencik. Nefis. Nefis. Ya. <laughs> hmm. <Yeah. gülüyor> Doğdu mu? Ne <laughs> geri git. Ne çok deme. Sen bizim insanlığımızdan Hayır. Sözlenme. Hayır. Ne şeklenmişsin ya? Torba dileri hiç ayıp pislik. gel korkar. Ne bakalım ye. Hepsi <laughs> <laughs> <Zeyka dayıyor. gülüyor> ne bak. bak var <laughs> <gülüyor, yağlı> oldu. nasıl? <laughs> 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 bize sırtını dönme. <gülüyor> <gülüyor> Evet. Hemen önüne dönüyorsun ve yiyorsun. Evet evet. Bak sen çekiyorum. Çekiyorum fıstık. Seni i̇şte filme çekesiyor. Nasıl duruyor? Bak seni çekiyorum dedim. Kıratları değil. Sen. Yeşini çekiyorum. Yeşini. <laughs> Bak seni çekiyorum. Fıstık çekiyorum. Önüne dön. Boksun sıçıyordu. Ne? Evet. Sıçtığını anladım ben. Baktım oraya sürekli. Yok ben sıçmadım. Ay yemeğinin içine sıçmaz. Ne? <laughs> <laughs> Dövere bak